Arkadaşlar tekrar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir sistem tanıtacağım. Fakat benim tarzımı biliyorsunuz. Bu sistemi eskiden beri çalıştığım admin olduğu için tanıtıyorum. Bu Kometa olsun ve diğerleri olsun. Ondan gelen sistemler bu Amilon ve diğerleri. Bu sistemde Matic Ultra. Burada söyleyeceklerimin hiçbiri yatırım tavsiyesi değil ama bazı bilgiler de vermek istiyorum. Nasıl bilgiler? Bu admin hep Matic üzerine bu tür cüzdan bağlamalı sistemler çıkartmaya başladı. Son iki sisteminde özellikle dikkatimi çekmeye başladı. Matic üzerinde duruyorsa ileride Matic'te bir sıçrama olacaktır diye düşünüyorum. Bu sisteme yatırımın dışında hani ufak ufak da alınabilir şu an, fiyatı da çok uygun olmasından dolayı Polygon üzerinde bu kadar duruluyorsa eğer ve LTC üzerinde bunları değerlendirmek lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim sistemi anlatmaya. Arkadaşlar cüzdan bağlamalı, tekrar söylüyorum. Diyelim ki bu sisteme bir cüzdan bağlayacaksınız. Nasıl bağlanacak? Şöyle cüzdanı bağla diyoruz. MetaMask. Bu cüzdanı arkadaşlar özellikle sadece bu sistem için açmış olalım. Bu sistem bittiği zaman da cüzdanı silip atalım. Hiçbir şey önemli değil. Kelimelerini bile kaydetmenize gerek yok açıkçası. Şifremi girdikten sonra şimdi bağlıyorum ve şu an gördüğünüz gibi bağlandı. Cüzdanı bağladıktan sonra dediğim gibi mutlaka bu sistemden sonra silin. Denemek için bir Matic yapılabilir mi? Yani kişi kendine göre karar verebilir. %140 kar 14 günde sağlayacağım diyor sistem. Artı %20 de vereceğim diyor. Bunu neye göre söylüyor onu da bilmiyorum açıkçası. Telegram'dan iletişime geçin falan diyor. Amacım burada bu sistemi anlatmak ve anlatırken de içimdekileri de zaten söylüyorum sizlere. Eğer yeni her zaman kullandığınız bir cüzdan bağlayacaksanız katiyen böyle sistemlere girmeyin. Anında cüzdanınızı boşaltırlar arkadaşlar. Bunu da bilin. Hesap makinesi var. Bir türlü bende açılmadı. Açan olursa, isteyen olursa hesap yapabilir. Ona da bir şey diyemiyorum. Ama sistemi gördüğünüz gibi %140 üzerine, yani %40 kazanç üzerine kurmuşlar. Daha yeni açılmış. Hemen bir saat içerisinde videosunu istiyorlar. Bakın burada da sözleşmeler hakkında, neler yapılacağı hakkında bir sürü şey söylemiş. Ben göstermiş olayım, sizler de görmüş olun diye bunları da gösteriyorum açıkçası.
Burada minimum yatırım 1 matik olarak gördüğünüz gibi söylüyor. Çekimde herhangi bir sınır yok. Onu da belirtiyor. Bilginiz olsun. Normalde şunlar da işte referans ödülleri de benim referansımdan kimsenin buraya para yatırmasını istemiyorum. Onu da bilginiz olsun. Şimdi şu benim bağlantım. Denemek isteyen arkadaşlar deneyebilir. Ben bir kere tanıtıyorum bu tür sistemleri. Bir daha içerisine girip bakmıyorum bile. Hani referans gelir gelmiş mi gelmemiş mi hiçbir şey bakmıyorum bile açıkçası. Şöyle yönlendirmeler kısmında burada zaten her şeyi söylüyor. Başka bakalım sistem hakkında şöyle yatırım aldığını söylüyor. 35 matik, 250 matik. Zaten matiğin fiyatı çok ucuz olduğu için artık insanlar da bunun üzerinde denemeler yapıyor. Onu da hani bazı YouTuber'ların videolarında görebiliyorum. Yatırım yapmak isteyenler istiyorsalar kendi risklerini alarak yapabilirler. Benim kişisel fikrimi ben her zaman söylüyorum. Ücretli video tanıtsam bile videoda her sistemin sıkıntısını, iyiliğini, her şeyini belirtmeye çalışıyorum arkadaşlar. Sistem bu kadar. Zaten detaylı hiçbir şey yok. Yarışma diyor. Yarışma da açılmıyor. İsteyen şu Telegram'ına da katılıp bakabilir. Nedir, ne değildir. Bilgi almak isteyen veyahut da hoşuna giden olursa deneyebilir. Ben denemeyeceğim ama denemek isteyen olabilir. Zaten adminin diğer sistemlerinden şu an ödeme alıyoruz. Herhangi bir problem yok. Bu sistemde normalde bize uzak. Sistem hakkında söyleyeceklerim bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.